Tabloyu dün asmıştınız değil mi?
Evet.
Tam tahmin ettiğim gibi. Çünkü tabloyu daha önce asmış olsaydınız kirden iz yapardı, enini boyunu anlardık.
Hay ben senin enini boyunu alacağım şimdi. Merak etme, az kaldı. Kapa lan çeneni, kapa.
Ünsal, ya siz bu hırsızları bulabilecek misiniz?
Bulacağız, merak etme canım.
Bu cüzdan bile bulamaz be.
Ekrem Bey, size kaç defa söyledim. Buraya bir alarm taktırın dedim. İnat ettiniz.
Sen bana akıl vereceğine işini yap.
Amirim, müsaade ederseniz salondaki herkesi çapraşık sorguya çekmem gerekiyor.
Nasıl yani? Bu şimdi bizden mi kuşkulanıyor? Kardeşim kendi tablomuzu mu çalacağız ya?
Levent, kapa lan çeneni.
Amirim, ben hırkızı gözünden tanırım. Müsaade edin. Jilet mi yoksa?
Çattık yani.
Selam yenge. Amirim. Yalnız bu keltoşun yanındaki çiyan bakışlı kadın var ya, onu gözüm hiç tutmadı. O çok kötü bakıyor. Fettan. Tamam o zaman son bir soru. Evde uşak var mı? Yok mu? Koskoca ev. Uşak kolay değildi.
Peki Ekrem Bey, şüphelendiğiniz biri var mı?
Adını, soyadını, hatta adresini de vereyim mi?
Olur, güzel olur. Yazıyorum ben.
Sen ne yazıyorsun?
İşte ad, soyad, ikametgah.
Yaz.
Söylemediniz ki.
Yo, sen yaz.
Kendi adımı yazayım
Yaz sana!
Ben Levent adım.
Bana mı soruyorsun?
Amca ben sizden korkuyorum.
Ben mi çaldım? Çıplak!
Ünsal, git tabloyu bul, boş boşuna burada durma, hadi.
Dede, Ünsal hırsızları bulmak için bilgi toplamaya çalışıyor doğal olarak. Yani müsaade et de adam işini yapsın ya.
Sen Ünsal'a fırsat ver deyip duruyordun değil mi?
Evet.
İşte fırsat. Git tabloyu bul, polisliğini ve damatlığını da kanıtla.
Ulan ne kadar sinirli adam bu ya.